Hadi yürüyün. Deney sırası sizde. Girin şu makinelerin içine. Bakalım deneyimiz bunlarda nasıl tepki gösterecek. İşte başlıyoruz.
İnsan deneyi başlıyor. Son üç, iki, bir ve deney başladı. Evet, deney tamamlandı. Bu deney de başarısız oldu. Şunları çıkamayacakları kafeslere kapatın.
Hadi hadi yürüyün. Sıradaki insanlarla deneye devam etmemiz gerekiyor. Ama deney için elimizde bir tane insan kaldı. Bize daha fazla insan gerekiyor. Yoksa deneylerimize son vermek zorunda kalacağız.
Ne yapıyorsunuz siz? Bu yaptığınız suç. Aa! Çıkartın beni buradan. Gitmek istiyorum.
Elimizde kalan son insan sensin. Sıradaki deneyimiz senin üzerinde olacak. Bakalım sen bu deneylere nasıl tepki vereceksin? Amacımız devasa büyüklükte bir canavar geliştirmek.
Bunu insanlar üzerinde deneyemezsiniz. Çıkartın beni buradan.
<laughs> Son kalan kişi sensin. Az sonra seni bu makinelerin içine alacağız. Büyük bir acı çekeceksin. O yüzden şimdilik kendini yorma. Zaten az sonra bayağı bir yorulacaksın. Yerinde olsam son dakikalarımın tadını çıkartırdım.
Siz çok kötü insanlarsınız. Bırakın beni. Evet, yağmur durdu. Güneş de doğuyor. Fakiri kurtarmanın planını yaptık zengin.
O elindeki kürekler ne Kerem komiser?
Al şu küreği zengin. T N T yapacağız. Kum kazmaya başlıyoruz şimdi.
Evet, kum kazmaya başlayın. Barutlar hazır. Bir sürü T N T yapmamız gerekiyor.
Hadi zengin, kaz kaz. Kazabildiğin kadar kum kaz. Bize bir sürü kum lazım.
Kerem komiser, işe yarayacak mı bu? Fakiri kurtarabilecek miyiz?
Yarayacak zengin, merak etme. Bu kumlarla T N T craftlayacağız.
İyi de yaptığımız T N T'ler ne işe yarayacak Kerem komiser? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ya soru sorma da kum kazmaya devam et. Anlatacağım her şeyi.
Ben de şurada biraz odun kazayım. Çalışma masası yapmamız gerekiyor. T N T yapmak için çalışma masasına ihtiyacımız var.
Dün geceden beri uyumuyoruz. Sabah oldu bile. Tekrar hava kararmadan önce fakiri kurtaralım ve gidelim buradan. Tamam, bu kazdığımız kumlar bize yeter. Bayağı bir kum topladık.
Hadi Kerem komiser, T N T'leri yapalım hemen o zaman. Barutla kumu birleştirince T N T olacak.
Evet, daha sonra o T N T'lerle bu adayı patlatacağız. Paramparça edeceğiz burasını.
İşte çalışma masası hazır.
Zengin, sende durumlar ne?
Bende de bir sürü kum var. Üstüm başım kum doldu resmen. Haydi bakalım o zaman craft yapmaya başlayalım. T N T craftlayacağız.
Evet, bize sınırsız sayıda T N T lazım.
Ben barutları koyuyorum, sen de kumları koy.
Evet, işte bu bir. Ama daha hızlı olmanız lazım. Bu iki. Bize belki de bin ya da iki bin tane T N T lazım. Üç oldu.
Yapıyoruz Kerem komiser.
Evet, dört oldu. Hadi hadi daha hızlı olun. dokuz yüz doksan yedi oldu.
Birkaç tane kaldı.
dokuz yüz doksan sekiz. Hadi son iki. Bununla birlikte dokuz yüz doksan dokuz. Ve artık bu da sonuncusu. bin.
Tamamdır, bu kadar yeter. Bu adayı komple T N T ile kaplayabiliriz artık. Adayı havaya uçurabiliriz. Ama ilk önce fakiri bulmamız gerekiyor. Gidelim fakiri neredeyse bulalım hadi.
Evet, artık sıra sende. Gel bakalım buraya, yürü. Deney sırası sana geldi.
Bırakın beni lütfen. Benim üzerimden deney yapmanızı istemiyorum. Yardım edin lütfen, kimse yok mu?
Bağırma bağırma, kes sesini. Gir şuraya, seni kimse duyamaz. Boşuna bağırıyorsun yani.
Hadi hadi gelin, şu taraftan gidiyoruz. Hı, bu fakirin sesiydi, duydunuz mu?
Yardım edin.
Şu taraftan geldi, hadi gelin çabuk.
Kurtarın beni.
Evet evet, hala geliyor sesi. Çabuk çabuk, sanırım fakirin nerede olduğunu bulduk. Ses çok yakından geldi. Hadi hadi, sanırım başı belada. Ama olabildiğince sessiz olun, o yaratıklardan birisi karşımıza çıkabilir. Kerem komiser, zengin, beni bırakıp gittiniz mi? Evet, sese bayağı bir yaklaştık.
Kurtarın beni.
Geliyoruz fakir, dayan.
O canavarlardan birisi fakiri yakaladı galiba. Ne yapacağız biz Kerem komiser?
Bırakın beni, tutmayın.
İşte geldik, şimdi aşağı ineceğiz.
Ne yapıyorsunuz siz?
Fakir aşağıda. Sesi oradan geliyor, duyuyor musunuz?
Hayır.
Yapmayın, anlaşalım, size bir sürü para veririm.
Kes artık kes, gir şuraya hadi.
Aşağıda ne olup bittiğini bilmiyoruz, o yüzden sessiz olun. Zengin sen deyin, arkanızdan da ben geleceğim, hadi.
Hadi oğlum hadi, sessiz olun.
Ha, bunlar kim böyle? Kaldırın elleri, kaldırın. Siz kimsiniz böyle? Ne işiniz var burada?
Hı, eyvah, olamaz, yakalandı bunlar. Bu aşağıdaki sarı giysili adamlar kim?
Düşün önümüze, yürüyün, yürüyün.
Tamam, sakin olun.
Konuşmayın, sadece yürüyün, çabuk.
Halo zengin, ne işiniz var burada?
Fakir ne oluyor burada? Bu adamlar kim böyle?
Tam da deney yapacak insan kalmadı diye üzülüyorduk. Demek ki tanıyorsun bunları.
Fakir ne oluyor burada? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Bunların üçünü de kapatın. Bunlar için daha güzel bir deney geldi aklıma. Hadi yürüyün, geçin şöyle. Sizin deneylerinizi daha sonra yapacağız.
Fakir ne oluyor burada?
Vallahi hayatımı kurtardınız. Siz gelmeseydiniz deneye başlıyorlardı.
Ne deneyi oğlum, ne saçmalıyorsun sen? Bu sarı giysili adamlar ne yapıyor burada?
Zengin, bu sarı giysili adamlar gizli bir laboratuvar kurmuş burada ve insanlar üzerinde deney yapıyorlar. Karşıda gördüğünüz değişik yaratıklar var ya, onların hepsi aslında bir insandı. Ama bu kötü adamların yaptıkları deney yüzünden bu hale geldiler.
Ne yani, biz gelmeseydik az kalsın seni de mi bu deneyin bir parçası yapacaklardı?
Aynen öyle, son anda yetiştiniz.
Evet ama şimdi üçünüz birden bir deneyin parçası olacaksınız. Az sonra üçünüzü de alacağız.
Ve yeni yapacağımız deneyde siz üçünüzü kullanacağız.
Keşke kurtarmasaydınız beni. Kerem komiser nerede?
Vallahi o da geliyordu arkamızdan ama bizim yakalandığımızı görünce geriye merdivenlerden yukarı çıktı.
İyi bari, hala kurtulmak için bir şansımız var. Siz kendi aranızda ne konuşuyorsunuz orada? Fısıldaşarak konuşmayın, yoksa sizin için hiç iyi olmaz.
Tamam tamam, affedersiniz.
O laboratuvarda değişik şeyler yapıyorlar. Bizimkileri de yakaladılar. Onların hepsini kurtaracağım. Dayanın çocuklar. Bu adanın etrafını komple T N T ile çevireceğim. Daha sonra bizimkileri kurtarmaya gideceğim.
Bizimkileri kurtardıktan sonra gemiyle buradan kaçarken T N T'lerin hepsini patlatacağım. Bu sayede biz gemiyle buradan uzaklaşırken bu adada sonsuza kadar yok olmuş olacak. Elimdeki T N T'ler umarım yeter. Adanın etrafını çevirdikten sonra zengini, fakir ve halıyı kurtarmaya gidebilirim. Elimdeki tüm T N T'leri yerleştireceğim. Sonra onları kurtarmaya gidebilirim. Bunu da bağladık mı bu iş tamamdır. Adayı komple T N T ile çevirdim. Elimdeki T N T'lerin hepsini yerleştirdim. Şimdi bu T N T'leri patlatmadan önce gidip zengini, fakiri ve Halo Ağa'yı kurtarmam lazım. Onları o gizli laboratuvardan kurtarıp hemen oradan çıkartacağım. Bizimkileri kurtardıktan sonra gerisi çocuk oyuncağı. Gemimizle kaçmadan önce bu T N T'leri pistona basıp patlatacağım. Zaten pistona bastıktan sonra tüm ada havaya uçacak. Şimdi gidip bizimkileri kurtarayım. Sonrası zaten çocuk oyuncağı. Tek yapmam gereken pistona basmak. Umarım ben burada yokken başka birisi gidip pistona basmaz. Yoksa bu adada hep birlikte yok oluruz.